Merhaba, yeni bir aklımdaki kişi videosu ile beraberiz. Sen bu videoyu ne zaman seyrediyorsan o anın enerjileri için geçerli olduğunu bilmeni isterim. Yani herhangi bir zamana, herhangi bir tarihe bağlı değil. Ve şimdi aklındaki kişiyle ilgili bazı sorularla başlayacağım. Arkasından gelen merak ettiğimiz şeylerle ya da gidebildiği yere kadar açarak bu açılımı devam ettireceğim. Tabii ki her zaman olduğu gibi öncelikle bu kişinin şu an güncelinde ne var? Senin dışındaki gündemi nedir? Bir önce ona bakalım. Aa, çok güzel bir kutlaması var. Onu çok mutlu eden, çok böyle... Oh, biraz erken karar verdim galiba. Evet. Böylece demek ki çok hızlı karar vermemek gerekiyormuş kartları görmeden. Onu da söylemiş olayım. Bu arada eğer beğenirsen, beğen butonuna dokunursan çok sevinirim. Ve tabii ki umuyorum takip ediyorsundur beni. Şimdi bakayım kartlarımız şöyle yaparsam daha net görünecek. Ee, şöyle bir durum var. Bir hayal dünyasında, yani kendisi aslında bir şeylerin çok daha yolunda olduğunu zannederken bazı şeylerin öyle iyi olmadığını fark etmiş. Az önce ben de hani çok güzel derken aynı hataya düştüm muhtemelen. Aslında e, bazı kaçırdığı noktalar belki de o kadar da iyi olmadı. Hatta belki de bazılarından kazık yemiş olabileceğini de tahmin ediyorum. <coughs> Sonuçta bir kılıç onlusu çıktı. Peki bu insanın şu an seninle ilgili gündeminde ne var? Bir bekleme aşamasında olan biteni seyrediyor. Belki de dur bakalım. Bu arada pencere açık, kusura bakma çünkü çok sıcak hava. Umarım fazla gürültü gelmiyordur dışarıdan. Hmm. Şöyle aslında çok daha iyi şeyler yapabilir. Yani en azından öyle planları var. Fakat bir, e, bir zamanı bekliyor. Bir şeylerin yoluna girmesini bekliyor. Bir şeylerin olmasını bekliyor. Öyle söyleyebilirim. Ve işlerin bir takım, daha doğrusu bir takım işlerin onun istediği şekle dönüşmesini bekliyor. Yani neyse o bir zamanlaması var. O zamanlamayla ilgili bir durum bu. Bu neyin zamanlaması olabilir? Bir onu soralım bakalım. Neyle ilgili bir zamanlama? Şöyle, bazıları için belki daha duygularını bile net söylememiş olabilir. Öyle bir his aldım niyeyse. Yani niyeyse değil. Bariz bir zaman geçmesi ve söze dökülmesi, yazıya dökülmesi vesaire gibi bir durum.
E, ya da eğer ki bu hisler, duygular biliniyor ise de e, bir hakikaten zaman gerektiren konusu var. Zaman gerektiren konuda da bir temizlik durumu söz konusu. Belki geçmişiyle ilgili bir şeylerin kapanması gerekiyor veya bazı şeylerin onun hayatında temizlenmesi veya senin hayatında bazı şeylerden kurtulunması gerekiyormuş gibi duruyor ve bu konu eskilerden beri gelen bir şey. Peki bu konu aşağı yukarı neyle alakalı? Bir de onu soralım. Bu konu neyle ilgili bir konu olabilir? Şöyle tahmin ediyorum, şöyle anladım ama son bir kart daha çekeceğim. Evet, değerlendirilememiş bir fırsattan bahsediyor. Bu ilk deneme değil, öyle söyleyeyim. Yani ya da en azından bir dönem, bir fırsat, bir zaman kaçırılmış. <clears throat> Ve o önüne çıkan konular şu an işte belki de o fırsatın kaçırılma sebebi de bu e, deminki bahsettiği problemdi. Yani oradaki o temizlenmesi gereken problemdi. E, ki orada da şöyle zannediyorum, çok da fazla yapılabilecek bir şey yokmuş. Yani eller kollar bağlı, işte hareket etmesi pek mümkün olmayan ama birazcık da e, belki de kandırılmış olacağınız bir konu olabilir. Yani birilerinin e, ikiyüzlülüğü sebebiyle e, bir şeyler yanlış gitmiş olabilir. Belki aranıza giren ya da işte e, yanlış e, anlamanıza sebep olacak bazı başkaları sebebiyle durumlar olmuş olabilir. Ya da bir kandırılmış olma durumu birinizden ya da ikinizden de e, söz ediyor olabilir bu durum. E, aslında burada hani kabahati olan sizler değilsiniz, ikiniz değilsiniz ama burada bir üçüncü kişilerin varlığından kartlar bahsediyor. Onu söyleyebilirim. Peki, peki bu insanın şu an sana karşı olan duygularında ne var? Onu da soralım. Bu insanın sana karşı olan duyguları. Hazırlık yapıyormuş gibi geldi bana. Yani atın üstüne bayağı bildiğim binmiş, geliyor, hazırlığını yapmış. Bazı, şimdi Aziz ters çıktı burada, hemen koyalım. Böyle Aziz biliyorsun biraz fazla geleneksel bir e, kart. Dolayısıyla belki o geleneksel olan ya da işte çok bilinen yöntemlerin dışında bir şeyler, e, yani ne bileyim işte bir kurallar silsilesi ile değil de belki de daha beklemediğim bir şekilde olabilir bu yaklaşımı ya da en azından şöyle bir duygusu var. Yani evet, bir şeyler yapmak istiyorum. Şimdi tabii cümlenin çok orta bir yerinden başladım ama sana olan duygularında şöyle bir şey var. Evet, tekrar bir şans istiyorum. Tekrar bir şeyler yapmak, başlatmak istiyorum. Ve bunun için hazırım, harekete geçeceğim diyor. Fakat işte burada önceki denenmiş yolları denemeyeceğim.
Biraz daha böyle herkesin bildiği yolların ya da tahmin ettiği şeylerin dışında bir yöntemle bunu yapmak istiyorum diyor. Ama sana tekrar yaklaşmak veya sana bir, bir şeyler sunmak, seninle bir şeyler başlatmak için kararını vermiş. Birazcık işte o hazırlıklarından sonra bence yolda geliyormuş gibi duruyor. Peki sana söylemek istediği bir şey olsa ne olurdu, onu soralım. Sana söylemek istediği bir şey olsa ne olurdu? Senden gelecek ufacık bir haberi bekliyorum diyor. Yani o kadar e, çaresizim ki senin yaptığın her şeyi izliyorum, her şeyden bir anlam çıkarmaya çalışıyorum. Bir şekilde senden haber almaya çalışıyorum. E, belki başkalarına soruyor olabilir bu arada. E, dolayısıyla ve etrafında acaba yani ona rakip olacak başka birileri var mı, senin hayatında başka birileri var mı gibi bir soru işareti var kafasında. Bunu anlamaya, öğrenmeye de çalışıyor gibi duruyor. Senin bu ilişkideki yerin nedir? Bir onu soralım. Olayları biraz akışına bırakmayı istiyormuş gibi geldi bana şu an baktığım taraftan, ama son bir kart daha çekeceğim. Hmm, şu inatla iki tane geliyor ama bir tane alacağım. Evet. Yani evet, bu ilişkide aslında bu ikinizin arasındaki enerji diyeyim, ilişki diyeyim, her neyse, aslında seni çok mutlu eden ya da böyle hani moralini, sana kendini iyi hissettiren, öyle söyleyeyim. Aslında bayağı büyük beklentilerinin olduğu bir şey olabilir bu ilişki. Yani en azından seni heyecanlandırıyor, öyle söyleyeyim. Ama işte burada şöyle şöyle bir moda geçmişsin. Artık ben uğraşmayayım da o yapsın, ne olacaksa o hareket etsin, onu göreyim diyorsun. Dolayısıyla şimdi işte böyle bir bekleme aşamasındasın. Ne olacağını, bir sonraki adımın ondan gelmesini bekliyor gibisin. Peki neden bir sonraki adımın ondan gelmesini bekliyorsun? Onu merak ettim ben şimdi. Bundan sonra çünkü ne olacaksa artık sıra onda, o bir şeyler yapsın diyorsun. Önce adalet gelmişti. İnsanlar ve şöyle bir şey olmuş olabilir. Daha önceki çünkü yaşananlarda belki birazcık fazlaca insanlara maruz kalmışsın. Etrafında fazlaca bu işe karışanlar olmuş ve senin yaptıkların belki biraz haksızlığa uğramış ya da yanlış anlaşılmış olabilir. Dolayısıyla sen diyorsun ki artık tamam, ne olacaksa ben karışmayayım. O zaman herkes kendi bildiğini yapsın ve ne yapacaksa o yapsın diyorsun. Ben bir harekete geçmeyeceğim, ben bir şey yapmayacağım diyorsun. Belki biraz bir kırgınlığın olmuş olabilir o konuyla alakalı. Peki o zaman şöyle sorayım. Bu kırgınlığın geçmesi için neye ihtiyacın var? Ne olabilir?
Evet, bayağı biraz küs, küsmüş müsün? Yani o küskünlüğü bırakman yönünde kartlar çıktı. Evet, birazcık belki düşünmen, artılarını eksilerini görmen ya da işte evet sen bu ilişkide çok mutlusun ya da seni çok heyecanlandıran tarafları var. Fakat bazen düşündüğünde de arada kalıyorsun, kararsız kalıyorsun. Böyle e, biraz ölçüp biçtiğin, tarttığın konular var. Artılarını eksilerini bolca böyle gözden geçiriyor olabilirsin. Dolayısıyla böyle bir şeyi devam etmeli mi etmemeli mi bazen arada kalıyor gibisin. Ve bu daha çok da o küskünlük enerjisini çalıştırdığında meydana geliyor. Daha çok o zamanlarda bunu yaşıyorsun. Eğer ki devam etmesini istiyorsan zaten bu küskün enerjiyi bırakman gerekiyor. Yani küstüğün için zaten bir şey yapmıyorum diyordun ya. İki şeyin arasında kalmak ya da işte artıları eksileri incelemek ya da düşünmek derken orada eğer ki bunu istiyorsan küskünlüğü bırakmak gibi bir bir şeye ihtiyacım var. Bunu bırakmaya ihtiyacım var. Peki bu küskünlüğü bırakman için ne olması gerekiyor? Onu sorayım. Evet, yine bir, bir şekilde kumar oynuyorsun aslında. Yani çok da net değil ne olacağını tabii ki hiçbir zaman insanlar tam olarak bile, bilemiyoruz insan olarak ama eğer ki tekrar bu bir eğer kuş yuvası, hani bir yuva bir araya gelmek gibi bir amacın, bir isteğin varsa ve bunun sonucunu toplamak istiyorsan diyor, hasatını almak istiyorsan aralar aranızda bir köprüyü tekrar inşa etmen gerekiyor ve hani bu bir riskse eğer senin için bu riski göze alman gerekiyor diyor. Peki o zaman şunu soralım. Bu kişinin sende en çok etkilendiği şey nedir? Bu kişinin sende en çok etkilendiği şey nedir? Kapris yapmıyor diyor. Yani öyle boş kaprisler, anlamsız istekler vesaire gibi şeyleri yok. O, o konularda çok net. Hatta çoğu zaman tartışmadan bile uzak kalmak için bazı şeyleri görmezden geldiğini söylüyor anladığım kadarıyla buraya baktığımda. Ve senin aslında çok duygusal olduğunu, duygularınla bazı şeyleri çok iyi idare edebildiğini de söylüyor. Bunlar iyi özelliklerin olarak gördüğü şeyler. Peki o zaman sende değişmesini istediği konular nedir ya da şeyler nedir? Bir de onu soralım.
Ee, şimdi bir yandan iyi bir şey, hani sevdiği şeyler gibi anlatırken bir yandan da demek ki bazen dengeyi kaçırıyorsan, abartıyorsan e, duygusal tarafından bazen de hiç hoşnut değil. Yani bazen fazla duygusal görüyor seni. Hatta böyle o kadar duygusal ki olmayacak şeylere böyle bir anda kendini atıveren, bir anda olmayacak durumlarda kendini buluveren bir insan olarak görüyor ve öyle söylüyor. Dolayısıyla birazcık daha hani ayakları yere basan, belki biraz daha gerektiği yerlerde mücadele eden, kaçan değil de mücadele eden birisi olmanı istermiş. Öyle söylüyor. Peki o zaman bir de şunu soralım. İkinizin geleceğiyle ilgili en yakın zamanda ne var? Ha, bu güzel çıktı. Ve son bir kart daha. Hmm, evet, şimdi anladım. Şimdi oturdu. Bence siz açık konuşmaktan biraz kaçınıyor gibisiniz. Yani birbirinizi bir arada, yani bir araya geldiğinizde mesela iki ayrı köşeye çekilip sorunlardan bahsetmiyorsunuz ya da bir, işte o problem neyse, az önce de bahsetmiştim ya, onu konuşmuyor gibisiniz. O konuları konuşmadığınız sürece de aşılamıyor. Dolayısıyla bu birbirinizden uzak durma, birbirinizden kaçma son bulmalı ve son bulacak gibi duruyor. Ki bu artık o son bulduğunda, hani bir araya gelip bir takım şeyleri aklındakini dile getirdiğinde, sen işte böyle böyle düşünüyorum, şöyle şöyle hissediyorum, her neyse artık o konu. Bazı şeyler daha netleşecek. Ve bu aslında hani tek taraflı bir durum da değil. İkinizin de içinde sakladığı bazı konular var. Bunların artık gün yüzüne çıkması ve açık açık konuşulması gerekiyor. Bu olacak ve bu ol- olduğunda zaten işler daha düzene girecek gibi duruyor. Yani dünya kartıyla beraber her şey daha normalleşecek ve daha güzelleşecek, öyle söyleyeyim. Yani o şu anki o sıkıntılı durumunuz bir şekilde sona eriyor ve güzelleşiyor. Dünya önünüzde belki de yeni fırsatlar, yeni bir dünya şeklinde açılıyor. E, gayet güzel bence sonuçlandı. Bundan sonrasını çok da fazla zorlamak <laughs> istemiyorum açıkçası. Hmm, bence burada bitirsek güzel olacak gibi. Eğer beğendiysen beğen butonuna dokunursan e, çok sevinirim. Başka açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Sevgiler.